Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Evet. Şimdi başlayacağım. Yeni bir dünya oluşturmak istiyorum. Öyle. Arkadaşlar sizinle bir dünya oluşturacağım. Arkadaşlar bu gördüğünüz Minecraft hileli. Bir önceki çektiğimiz normal hayatta kalmaydı. Yani hilesizdi. Normal şeyden indirmiştik de. Arkadaşlar ne yapalım biz? Ev yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar temeli bunda, bundan oluşacak. Arkadaşlar evimin temelini böylece yaptım. Şöyle yukarıdan göstereyim arkadaşlar. Ben biraz evlerimi yerden yüksek yaparım. Arkadaşlar merdiven yaptım. Merdiven nasıl yaptım derseniz ortaya bir tane şöyle şöyle şeyler koydum ve oldu yani. Evimin temeli hazır arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kolonları yapacağım. Arkadaşlar kolonlarını yapacağım evimin. Evet arkadaşlar. Kolonlarımı yapıyorum. Böyle. Burası kaç oldu? üç. Burası da üç. Hayır. bir, iki, üç. Elmastan kolonlar. üç. Evet. dört de olabilir. Bir tık şöyle yükselelim. Tamam. dört daha geniş olur. Daha iyi olur arkadaşlar. Yani herkesin Minecraft'ta yaparken yani evleri herkesin zevki farklı oluyor arkadaşlar. Oraları da altınla yapacağım. Tamam. Öyle. Evet. Arkadaşlar e, ben bakıyorum hangi video daha çok izlenmiş diye. Baktığımda nedense Brawl Stars birinci, Minecraft'ta ikinci arkadaşlar. Bence Minecraft daha iyi ya. Ne bileyim ben öyle hissediyorum. Minecraft daha iyi ya. Gerçekten. Minecraft'ı ben Brawl Stars'dan daha çok seviyorum. Daha keyifli. Ev yapıyorsun. Yani sanki gerçekte hayatta yaşarmış gibi yani kalırmış gibi. Yani bana Brawl Stars mı Minecraft mı diye sorarsanız ben Minecraft derim yani. O yüzden ben Minecraft videosu çekeceğim. Olsun. İkinci olmuş en azından yani. İzlenme şey olarak. Da izleyin ya. Gerçekten çok izlen az izlenmiş de işte. İzleyin lütfen. Abone olmayı unutmayın. Hadi. Hı. Niye olmuyor? Kastım arkadaşlar bu ya. Uçacağım ben de. Hadi ne olacak?
Şuraya düşeyim. Tamam. Arkadaşlar zaten ben hilelideyim. Akşam olursa olsun beni hiçbir zombi ya da iskelet öldüremeyecek. Arkadaşlar bu şekilde temelim oldu. Yürüyelim. Ve merdiveni nereye koymuştum ben? Evet. Merdiveni burada böyle çıkacağım. Arkadaşlar şimdi aynı bu altından şu altlarını yapacağım. Altın küplerinden. Evet. Ay doğu. Ay şey yapıyor. Allah Allah. Normalde kıyamet günü olarak adlandırıyorlar Minecraft'ta bunu. Da o kadar büyük bir şey değil. Ben altlarına düşeceğim. Evet. Bakıyorum. Şu kenarlarda yaptım mı? Buraya da cam olarak ayıracağım arkadaşlar. Bir de şu kolonların kenarına. Tamam. Evet. Burada ve burada. Evet. Arkadaşlar. İleride zombi var. Bakın. Bunu nereden indirdim diye sorarsanız. Arkadaşlar eğer abonem ve takipçi sayım ya da e, işte abonelik ve like sayılarıma bakacağım. Ona göre hilelisini size nasıl indirilir onu söyleyeceğim arkadaşlar. Tabi eğer kanalıma abone olursanız, yani şartım o. Bir kapı olsun ya. Yoksa şeyim bozulacak arkadaşlar. Evet. Hı. Arkadaşlar şimdi bakıyorum. Canım camım neredeydi? Cam cam. Cam cam. Gören varsa yorumlara yaz. Nerede lan bu cam? Bak cam canım sıkma. Ortaya çık. Çık diyorum ya. Neredesin ya? Benim gözlerim mi görmüyor arkadaşlar? Bu nedir ya? Evet cam. Hmm. Evet sonunda ya. Evet. Buralara cam yapıyorum. Hayatta kalmanın camından biraz daha farklı gibi duruyor. Daha çizgili. Evet koy koy. Hadi ya söyleyeyim mi acaba? Yok söylemeyeceğim. Arkadaşlar indirmesi biraz zaman alıyor bunun da. Bazılarına belki çabuk iner, bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi kapı yapacağım. Demir kapı. Korunaklı olsun yani evim biraz. Evet tamam. Şu üstleri de yok. Cam neredeydi? Evet bu sefer camın yerini öğrendim. Ama cam yapmayacağım. Evet.
Evet. Bu aydınlatıyor. Çok iyi. Köşeleri bundan koydum. Dekorasyonum biraz farklı. Evet, kabul ediyorum yani. Yalnız arkadaşlar uyuyacağım ben ya. Gerçekten uyuyacağım. Nedense gündüz yapmak daha iyi geliyor. Evet. Bir tane yatak. Buraya koyalım. Çünkü zombi sesi, örümcek sesi duymaktan artık bıktım. Evet. Şu an uyuyorum. Arkadaşlar ev yapma stilimi beğendiyseniz yorumlara beğendim yazın. Beğenmediyseniz beğenmedim yazın. Ben yani, yani yorumlara saygı duyarım. Herkesin şeyi farklıdır. Zevki farklıdır. Yalnız ış, ışık şeyine merdiven koyulmuyor mu? Gerçekten koyulmuyor mu? Bakayım. Normal koyuluyor mu buraya? Aa, koyuluyor. Hayret. O zaman şuradan şöyle şunları kıracağım. Fazla kırdım lan. Evet. Bir de şurayı fazla kırmıştım. Çünkü bu böyle diğer Minecraft'a alışkın iki saat bekliyorsun ya. Bunda direkt koyuyorsun ve direkt kırıyorsun. O var yani. Evet, tamam. Şimdi merdiven alacağım. Yuu. Bip bip biu. Evet arkadaşlar. Bunu da yaptım. Ama şunu kıracağım. Evet. Arkadaşlar şimdi buradan şey bulmam lazım. Üst kapak şeyini bulacağım arkadaşlar. Neredesin? Neredesin? Bak canımı sıkma, bulurum bak seni. Bulurum ve vururum. Yaparım bilirsin. Deliyim, göz kara deliyim. Ha, ha, ha. Evet arkadaşlar. Eğer benim gibi siz de iki saat ararsanız tabi siz iki saat arayamazsınız.
Arayacağım, bakacağım.
Arkadaşlar kardeşim geldi. Gelmesen şaşardım zaten. Arkadaşlar şu an Selahattin hazır gelmiş diye şuradan tamam bak sen gelirsin tam da o zaman bulurum zaten.
Çok güzel olmuş.
Arkadaşlar şöyle bu şekilde.
Yani alkış, alkışlıyorum ablamı.
Niye böyle oldu? Niye böyle oldun yani? Aa, çıktım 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 çıktım.
Tamam oldu.
Piu, piu, piu. Ben de uçarım lan. Hadi uçarım ben de. Ne yapacaksın yani? Aa hayır lan.
Trambolin.
Trollendim. <laughs>
Trollendi.
Evet arkadaşlar. Ee, ikinci katında yapayım mı? Bence ikinci katı nasıl olsun biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi var ya şu ışıklı şeyler var ya. Nerede nerede bakalım bakalım bakalım. Yok. Evet. Arkadaşlar şuraları. Köşeleri niye bırakıyorum? Oraya elmasla yapacağım. Uyum bozulmasın. Tabii hiç bozmadım da değil yani. Bozdum tabii ki de de. Olsun, fazla da bozulmasın. Kısacası fazla da içine etmeyelim. Tamam. Evet. Arkadaşlar şimdi şöyle elmasımı bulmam lazım. Niye ileriye koyuyorsun? Allah Allah. iki, üç, dört ne oldu? Evet. dört oldu. bir, iki, üç, dört arkadaşlar. İleri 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 marş. Dım, dım, dım. Bakalım. Tamam. Arkadaşlar ineceğim. İneyim mi? Hayır, inmeyeceğim. Ben her zaman uçacağım. Evet. Evet arkadaşlar. Şu an burayı da yaptım mı? Tamam. Sonra şurayı da yapacağım. Arkadaşlar kanalıma abone olun lütfen. Lütfen olun. Bazı insanlar var. Abone oldum deyip abone olmayanlar. O kend-, onlar kendilerini biliyorlar. Anlatmama gerek yok. Lütfen yani. Ba- abone olmuyorsanız bile ne yapın? Ya abone oldum yazmayın arkadaşım. Bu kadar da olur mu ya? Abone olmaktan zarar gelmez. Bana abone ol-, olun, bana abone ol deseler var ya. Abone olurum be. Ama işte hakkını verene olunur da. Ben de yani öyle kötü değil. Ya, ev, ev yapıyorum ya. Ev, ev. Üstlerini döşeyeceğim. Güzel duruyor bence. Bir de size dıştan göstereceğim hepsini tamamlayınca şöyle. Üste koyuyorum. Göz. Birazcık aşağı insem daha iyi göreceğim. Evet. Arkadaşlar. Ben size arkadaş demeyeceğim. Duyan yok sesimi çünkü. Müslüm Gürses müziği çalın.
Evet, evet, evet. Bak buna biraz emek uğraştım bak. E, gerçekten emek uğraştım. Nedense artık var ya yeni nesil biz. Artık herkes YouTube kanalı açtı be. Çevremde herkes YouTube kanalı açtı. Mesela ben. YouTube kanalı açtım. Cumbalama vuuu çat. Normalde buradan canınız şey olurdu. Uy uy uy. Evet şöyle bir yine şey yapalım. Yalnız ben buraya şey koymam lazım. Demir kapı öyle tahta kapı gibi direkt giremiyorsun maalesef. Bir o var yani. Şöyle buralarda şuydu değil mi? Bu, bu muydu ya? Şş. Bakalım. Bu muydu? Bir de bunu deneyelim arkadaşlar. Birbirine benzeyen iki tane şey var. Yok, üstüne koymam lazım. Şu var ya, şu melesleri var ya. Onlar olunca hiçbir şey olmuyor. Yok, bu bozdu. Bu bozdu. Gerçekten bozdu. Evet, altına alacağım. Böyle bu şekilde. Sonra bunu koyacağım. O ışıklı şeylerin üstüne gelin. Evet, açtım. Başardım. Yalnız içinden açılıyor mu bu kapılar? İçine de mi koyacağız? Evet, aklıma çok iyi fikir geldi. Evet. Neyse açık dursun. Aman bu demir kapılarda var ya, uğraştırıyor insan. Evet. Şimdi. Bu ne lan? Üstümde ne var benim? Vay anasını. Bak çıkarım. Çıkarım, gerçekten çıkarım. Evet, çıktım arkadaşlar sonunda. Arkadaşlar videomun sonuna geleceğim şimdi. Fazla uzatmak istemiyorum. Evet. Arkadaşlar şimdi şu camları da yapacağım. Arkadaşlar yapıyorum. Arkadaşlar size evimi döşeyip geldim. Arkadaşlar şu şekilde döşedim. Şöyle iki tane sandalye ortasında böyle şey var. Burada mobilya falan yaptım böyle. Arkadaşlar inelim buradan. Ve ikinci katı yapacağım. Evet, burayı görüyorsunuz. Burası giriş. Merve Bella Bella Sanki Bella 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 Bella.
Şöyle söyleyeyim mi arkadaşlar? Bunlar değil de başka bir şey. Arkadaşlar evimin uzaktan görünüşü böyle. Şöyle şu şekilde şöyle arkadaşlar. Ve etrafı ışık yayıyor bu şekilde. Arkadaşlar eğer beğendiyseniz yorumlara beğendim yazın. Beğenmediyseniz yazmayın hiçbir şey. Arkadaşlar evimin Arkadaşlar evimizin içine giriyoruz bu şekilde. Evet. Kapıları değiştirdim. Demir kapı biraz zor ya. Kullanması çok zor. Hiç sevmiyorum. Sevmiyorum. Arkadaşlar şimdi buraya önce kitaplardan şöyle şu şekilde şöyle şuraya kitaplık şöyle bu şekilde yaptım. Karşıya da yapayım mı? Yok, hayır. Çünkü oraya başka şeyler yapacağım. Arkadaşlar şimdi fırını bulmam lazım. Şimdi buraya bir sıra fırın. Sonra eşya yapma masasından da koyuyorum. Onu da bu şekilde. Hmm. Sonra bir de işime yarayacak başka ne var mesela arkadaşlar? Ben müziği çok severim. Belki müzikle ilgili bir şey koyarım. Sandık koyacağım. Böyle bir burada, bir de burada arkadaşlar. Burada bir de burada olacak. Arkadaşlar şimdi de müziği severim demiştim. Müzik kutusu da şöyle bir tane koyacağım. Işığımı fazla kapatmasın. Böyle bakın göstereyim. Sesi. Arkadaşlar dışarıda ses gelmiş de. Şunu kıracağım. Artık işim kalmadı bununla. Arkadaşlar şimdi e, yatak koyacağım. Evet, iki tane yatak. Da bu buraya olmaz. Nereye koysam, nereye koysam. Arkadaşlar benim müzik kutusunu kıracağım. Zaten bir işime yaramayacak. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar şimdi Arkadaşlar devam ediyoruz. Müzik kutusunu da buraya koyabiliriz. Evet arkadaşlar, evimin içi böyle. Ortaya şöyle bir renkli halı döşeyelim ve halımız olsun. Burada mıydı? Evet. Ortaya arkadaşlar beyaz halı. Evet. Tamam, yeterli arkadaşlar. Şimdi dışarıya da arkadaşlar nerede bu? Heh, bu olabilir. Arkadaşlar şimdi evimin neresinden itibaren olacak? Tam şu bitiminden. Taştan şöyle. Biraz sesini açalım. Hı hı. Bu şekilde iyi. Arkadaşlar şimdi de bir dakika. Hmm. Bu olsun. Üstünden geçebiliyor muyuz bunu? Evet, geçemiyoruz. Evet. Hı. Şimdi bahçemiz böyle. Arkadaşlar şimdi hmm, fidanlardan mı yapsam, ne yapsam şimdi? Bahçe yapacağım buraya. Çok iyi fikir. Şu köşeye arkadaşlar şöyle küçük. Önce toprağımı alacağım. Toprak. Arkadaşlar şöyle. Sıra. Allah Allah. Bu olmuyor. Ben onu nereye yapacağım? Biliyor musunuz arkadaşlar? Hmm. Çıkalım. Çıkalım. Arkadaşlar ayrıyeten şuraya bahçeyi yapacağım. Evimin yanına. Şöyle bütün bahçeler olacak. Evet.
Arkadaşlar şimdi bunun içine su dolduracağım. Evet. Sonra şundan alayım. Yalnız arkadaşlar toprağım nerede? Tamam. Hı hı. Ah tahta ah. Evet. Bunu da bu şekilde yapıyorum. Bu kenarda da aynı şekilde döşeyeceğim. Evet arkadaşlar. Bunu da bu şekilde yaptım. Tohumlarda ne eksem? Ne eksem acaba? Hmm. Hmm. Ne eksem? Ha. Mesela şu olsun. Arkadaşlar. Çapayla böyle üstünden geçiyoruz. Ektik. Evet. Arkadaşlar bunu böyle ektik. Arkadaşlar birisi büyümeye başladı. Bakın çok güzel büyüyorlar. Bu benim bahçem. Şu, şu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Uçalım arkadaşlar bir kere. Şöyle arkadaşlar uzaktan göstereyim. Bence güzel oldu. Yaşamaya değer bir yer oldu. Arkadaşlar burası böyle bahçesi. Sonra burada bahçesi yine ayrıyeten şeyi var. Arkadaşlar burada evim var. İki katlı. İnelim bir. Arkadaşlar biz bitkilerin büyümesini bekleyelim mi? Ya da beklemeyelim arkadaşlar. Hadi bye.